Evet arkadaşlar. Şimdi lityum iyon 18650 olan pillerimizin testinden bahsedeceğiz. Bu pilleri test etmek için ZB2L3, bakın şurada da yazıyor. ZB2L3 olan devre alıyoruz. Bu internette ucuzdur. Bundan daha kaliteli pil test cihazları da var ama bu benim işimi gördü. Zaten buradaki amaç, bu pilleri biz söktük ya. Bataryamdaki pilleri söktük ya. Söktüğümüz zaman bu piller voltla ölçtük. Voltunu ölçtüğümüz zaman işte 3.5 çıktı, belki 4 çıktı vesaire. Acaba biz bu pili yüke bağladığımız zaman bunun voltajı bir anda çökme yapacak mı? Mesela dedim ya, fotoğrafta gördüğünüz önceki videoda 1.25 volt olan piller. Daha sonra ben onları ne yapmıştım? Puntalarını sökmüş ve ayırmıştım. Bir gün bekledi. Kendi kendine yükseliyordu bu voltu. Herhangi bir yüke bağladığım zaman, bakın küçücük bir motora dahi bağladığım zaman voltu bir anda düştü. Motor çalıştı, bir anda söndü. Ne oldu? Pil bir anda elektrik bitirdi. İşte o pil ölmüştü. İşte biz de burada ne yapacağız? Bunu ZB2 ile 3'e bağlayarak bunun içindeki amperini ölçeceğiz. Hani dedik ki amperini biz bu şekilde ölçemiyoruz, yüke bağlamamız lazım falan. İşte bunu şimdi ZB2 ile 3'e takarak bu amperini ölçeceğiz. Amperini ölçmemizdeki amaç da şu. Şimdi bizim elimizde benim 13 seri 5 paralel demiştik ya, 13S5P. Toplamda 65 pilim var. Acaba bunların kaç tanesinde amper çok düşük, kaç tanesi yüksek? Şimdi siz bataryanıza çok düşük amperli piller takarsanız, mesela atıyorum sizin pilleriniz genel olarak 3200, tabii pilden pile de değişir. Bakın bazı piller 2700 miliamperdir. Kimisi 3500, benimki işte MJ1, LG MJ1 pillerde 3500 olması lazım. Miliamperde. Dediğim gibi pillerden pillere değişir. Yani bütün piller aynı olacak diye bir şey yok. Kimisi 2700 miliamper, kimisi 3500 miliamper, kimisi 3200 miliamper şeklinde olabiliyor diye biliyorum. İşte şimdi siz bunu test ettiğiniz zaman, dedim ya benim piller 3500 miliamperde. Pillerim eğer ki 2000 miliamper çıkarsa, bazıları da 3000 miliamper çıkarsa ne oldu? Arada çok büyük bir afaki bir rakam var. Sen bunu aynı bataryaya koyacak olursan bu sefer motor güç çektiği anda o 2000 miliamper bir anda bitecek. 3000 miliamper bitmeyecek. Bu sefer BMS diyecek ki kardeş sen dur. Sen istediğin kadar dolu olsan da oradaki pil bittiği için ben bu bataryayı korumaya alıyorum diyecek. Sen bu sefer bataryandaki maksimum kapasiteyi kullanamayacaksın. İşte o yüzden bunları tek tek gerekirse gruptan en azından bir tane, hani grup vardı beşli beşli şekilde, en azından bir tanesini ölçüp hangisinde sıkıntı varsa onu atıp yenisini almak lazım. İşte şimdi bunu test ederken bakın ZB2L3'ün çalışma mantığını anlatıyorum. 5 watt 7.7,5 ohmluk direnç var burada. Şimdi bunları paralel bağladık. Bakın paralel bağladık bunları. Daha sonra buradan getirip burada bakın R yazıyor. Bakalım kameradan gözüküyor mu? Evet, gözüküyor olması lazım. Şöyle. Burada R yazıyor. R'leri Fark etmez. Hangisini nereye bağladığınız önemli değil. Herhangi bir kabloyu R'lere bağlıyoruz şuradan. İki uca bağladık. Daha sonra bakın burada da artı ve eksi var. Artı ve eksiyi de pilin şurası eksi. Bakın şurası eksi. Şurası artı. Eksi şuraya gelecek şekilde. Artı da buraya gelecek şekilde sırayla bağlıyoruz bunları. Bağladıktan sonra buradan ayar yapıyoruz. Eksi ve artı. Bunu internetten de izleyebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Kaç volta kadar düşürüp yapacağımızı yapıyoruz, gösteriyoruz. Bakın bunu bu şekilde bağladım. Şimdi burada şu kısım var ya, volt yazıyor. Bakın gördünüz mü? Şuradan göstereyim şöyle. Odaklayalım. Şimdi bakın burada volt yazıyor. Bu devreye enerji vererek, buradan enerji vererek testimizi başlatacağız. Ama benim şu şekilde bir port şeyim olmadığı için Type-C olsaydı olurdu ama bu bende yok. Şuradan bakın alttan şuradan 5 volt, şuradan 5 volt diye yazmış bakın. Buradan artı, şuradan eksi olacak şekilde. Bakın artı ve eksi olacak şekilde, yanlış olmasın. Şeylerimi, kablolarımı lehimledim. Bunu ben farklı bir taktik ama dediğim gibi yani bunu her şekilde besleyebilirsiniz. İsterseniz 5 voltluk herhangi bir adaptörü de takın. Ben bunu gidiyorum Arduino'ya takıyorum. Arduino'nun 5 voltu var ya, 5 volttan buradan besleyeceğim. Bakın izleyin şimdi. Yani burada 5 volt. Şurada 5 voltumuz var. Öbürkünü de GND'ye takacağım. Dediğim gibi bu tamamen benim aklıma gelen, elimde vardı. Pratik bir şey. Siz farklı bir şekilde besleyebilirsiniz. Evet, şimdi şöyle yapalım. Hemen göstereyim. Burada şunu yaptık. Bakın. Şuradan yeşilden çıkan şey. Bakın. Yeşilden çıkan şey. Arka taraftan lehimlemiştim. 5 volt artı. Şurası da morda olan kısım da eksi kısım. Bakın şöyle yeşil kısım geldi. 5 volta buradan. Mavi mor kısımda GND'ye taktım. Dediğim gibi bu benim dediğim gibi pratik yaptığım bir şey. Şimdi buraya gelelim. Bunu anlatalım. Bak ne diyor? 3.51 volt diyor. Bu pilin içinde 3.51 volt bir enerji varmış. Şimdi bunu test edeceğiz. Nasıl test edeceğiz? Bakın. P0 dedik. Bakın volt yazıyor zaten burada. Bunu ben, bu kişiden kişiye değişir. Bunu ben 2.5 volt ayarladım ama 2.5 volt aslında tehlikeli. Bunu datasheet'ten, pilin datasheet'inden bakacaksınız. Yani internete mesela ne markasının piliniz? LG mesela. LG datasheet diyeceksiniz. Bunu yazacaksınız. Daha sonra bunu 2.5 ayarladıp işte buradan arttırabiliyorsunuz. Aslında 2.7 ya da 3 volt ayarlayıp oka bastığınız zaman, şimdi basmayacağım ben. Oka bastığınız zaman, hatta basalım. Bakın şimdi başlıyor. Başladı. Evet.
Şu anda güç çekiyor de bu. En son iş bittiğinde bu yanıp sönecek. Yanacak, sönecek, yanacak, sönecek. O zaman sizin pilinizin toplam amperi belli olacak. Kaç miliamper oldu orada çıkacak. Şimdi bu nasıl test ediyor? Bakın şu taş dirençlerle bu buna enerji gönderiyor. İşte buradaki pilin enerjisini taş dirençlerde harcıyor. İşte biz de bunu ne yapacağız? Taş dirençte öyle bir ısınıyor ki gerçekten elinizi yakacak derecesinde geliyor. Bunu gidiyorsunuz şöyle bir soğutucu alıyorsunuz. Yani bu çok büyük gerçi de. Şöyle fanlı soğutucuyu alıyorsunuz. Bu taş dirençleri buna takıyorsunuz. Hatta bunu gidip de çok aman aman fiyatı almak yerine ikinci el pazar oluyor. Hurda pazar oluyor. Ben bunu hurda pazarından, ondan sonra ikinci el satanlar oluyor. Oradan bir yerden bilgisayar fanıymış, fan olarak buldum bunu. Uygun bir fiyattı. Yani bunun daha küçüklerini 100 lira, 200 lira, şunu 100 lira, şunu 100 lira diye satanlar vardı. Ben bunu toplamda 100 lira aldım diye hatırlıyorum. Gayet uygun geldi. Bu şekilde bulabilirsiniz. Hatta şu adaptörü bile oradan bulmuştum. İşte ucunu 12 voltla çalışıyor bu. Takıyorum buraya. Fanımı çalıştırıyorum. Bak şu an bile gerçekten ısındı. Bunu bu şekilde ayarlıyorsunuz. 2.98, 2.99. Dediğim gibi bunu bu şekilde ayarladıktan sonra en son ben bunu şu an kapatıyorum. Bu arada elektrik gidip geldiğinde bu kendini sıfırlıyor. Kendini sıfırlıyor. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Elektrik gidip gelmemesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bir. İkincisi buna verdiğiniz voltaj önemli. 5 volt diyor. 5 volt vereceksiniz. Aşağı voltaj vermek, sonra değerler farklı çıkabilir. Daha sonra bunu test ettik. Bunu bir şeylerini çekiyorum. Test ettik. Tabii ki de bunu başlarken pilin başlangıç voltajı, ondan sonra burada ayarladığınız kaç voltaj? 2.5 voltaj ayarladınız. 2.5 voltajını, ondan sonra çıkan değerini pile yazın. Ben o şekilde yapmıştım yani. Herkesin şey farklı yazabilir. Şimdi pilleri de şarj etmek gerekebiliyor. TP4056 devresi ile de pillerinizi şarj edeceksiniz. Bakın bu piller dedim ya 4.2 volta kadar şarj oluyor. Daha sonra şarj olduğu zaman zarar görür. İşte pillerde şarj ederken bu TP4056 bunu sağlıyor. Yani 4.2 volta kadar ve yaklaştığı zaman enerjiyi kesiyor. Şarj olurken kırmızı yanar. Şarj ettiği zaman da mavi yanar. Şimdi şarj ediyor. Şarj ettikten sonra enerjiyi kesiyor. O yüzden TP4056 kullanmanızı öneriyorum. Özellikle burada dikkat edeceğiniz mesele, bakın bunun da şurada artı ve eksiler olur, tamam mı? Out, eksi, out artı yazıyor. Şu kırmızı, turuncu olan artı, beyaz olan eksi. Siz bunu bağlarken artı ve eksisine dikkat edin. Yani artısı artısına, eksi eksisine gidecek. Eğer ki bu şekilde yapmazsanız TP4056'yı bozarsınız. Buna dikkat ediyoruz bir. İkincisi, bunu aynı şekilde beslerken, TP4056'yı beslerken de adaptörünüz iyi olması lazım ki bunu iyi beslesin. Mesela şunu olabiliyor. 4.16 volta kadar yükseliyor. 4.2 volta yükseltmiyor. Tam şarj etmiyor. Şarjı kesiyor. Niye? Adaptörden vesaireden kaynaklanabiliyor bu. Bunu bu şekilde ayarlayacaksınız. Daha sonra bunu voltajını dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra bunu Teste sokacaksınız. Yani mesela 4.2 volttan başlatacaksınız. Artık 2.7 veya 3.3'e kadar düşüreceksiniz. Bunu test edeceksiniz. Niye test ediyoruz? Diğer pilleri de test edeceğiz ya. Acaba hangisi farklı, hangisi birbirine yakın? Farklı, çok farklı olanları ayıracağız. Benim Allah'a şükür test ettiğim zaman hepsi 3000 miliamperin üstündeydi. Hatta 3100'ün falan üstündeydi. Bunu bu şekilde test edeceksiniz. Ölçümlerimizi şu şekilde ölçtükten sonra yazdık üzerlerine. Bakın 3168 miliamper yazmışım ben. Bu F grubu. Yani hani genel olarak pilleri ben tek tek ölçtüm ama sona doğru baktım ki pillerin voltajları zaten yüksekmiş. Bir grubun ki normal olarak hep yüksek. Dedim ki herhalde herhangi birisindeki ölçmüş olsam öbürkünlerde aynı olur değerleri diye öyle bir yol yöntemi izledim. Biraz da zaman kazanmak için. Çünkü 65 tane pili tek tek bu şekilde ölçmek bayağı zaman oluyor. Bir tane pil mesela yanlış hatırlamıyorsam 8 saat falan sürüyor testi. Zaten şarjı da düşünsek 4 saat falan da şarjı sürüyor, bayağı sürüyor. İşte bundan dolayı grupları ölçtüm ben. Ayrıca şey de yapabilirsiniz. İnternetten tek tek ölçmek yerine, yani ZB2 ile 3 kullanmak yerine topluca ölçümler için başka cihazlar da var. Ben ucuz ve çok bilmediğim için ZB2 ile 3'ü aldım. Öbürkünler biraz pahalıydı galiba. İşte bu şekilde gruplu olarak da ölçtünüz. Ölçtükten sonra bakın pilleri zaten çıkarttıktan sonra dağıtıyorsunuz ya. Piller kendi kaplarından yırtılıp çıkıyorlar. Bu yırtılıp çıkınca ben ilk başta bilmiyorum ya. Dedim ya hiçbir şey bilmeden başladık. Elektrik bandıyla ben bunu sarmalamaya başladım. Ondan sonra internette falan araştırdım. Hatta Allah razı olsun bazı kişilere yazdım. O dedi ki bu şekilde olmaz. Bunu shrink yapacaksın. Zaten bunu bu şekilde sarıyoruz ya. Hem kalın oluyor. Elektrik bandıyla sarıyorsun. Hem kalın oluyor hem düzgün olmuyor. Hem de bu ısı da vesaire de piller motorda kullanırken vesaire ısınabilirler. Isındıkları zaman bu gevşeyip bu atabilir. İşte attığı zaman Allah muhafaza şurada bak görüyor musunuz şu artı kısım. Artı kısımda çok büyük bir tehlike var. Artı kısmın hemen şu kısmında bakın daha üst yüzeyinde bakın artı kısım şurada. Hemen üst yüzeyinde eksi kısım var. Şu artı kısımda şuradaki eksi kısım şu an kap gözükmüyor da değdiği zaman kısa devre olup patlama özelliği var. Kıvılcım atar yanar. İşte bundan dolayı arpa kağıdı yani şu beyaz şey veya burada yeşil yeşil şey falan var. Bunu arpa kağıdı ile artı kısmını bir kaplıyorsunuz. Kapladıktan sonra bunun üzerine de shrink yapıyorsunuz. Bakın shrink hemen göstereyim. Bakın 18650 shrink yazdık. Shrink kaplama diyelim. Bakın internette zaten anlatmışlar. Mesela nereye girelim şuradan? Herhangi bir yere girelim. Meltis'e girelim mesela. Meltis'ten ben şey de almıştım. BMS kart almıştım. İyiydi. Bakın şöyle shrinkler var. Bakın şuradaki şu özellik önemli. 18650 demezseniz farklı farklı piller var. Bu 18650 demek sizin pilin boyutlarını belli eden bir şey bu. Tamam mı? Bakın bu arpa kağıdı. Bu arpa kağıdının şurasını işte yuvarlak kısmını siz Pilin artı kısmını yapıyorsunuz. Daha sonra bunun etrafını yapıyorsunuz, ısıtıyorsunuz. Bu gayet güzel bir şekilde oluyor. Bunu zaten izlersiniz, bu şekilde yaparsınız. Pillerimizi test ettikten sonra en son hangi piller rahatsızsa, sıkıntılıysa onları attık. Ben de 5 tane pilim sıkıntılıydı, çökmüştü. Onları attım. Şimdi 65 tane pilim olması lazım. Tabii ki de bu 48 volta göre, diğer şeylere göre değişir. Herkeste 65 olacak diye bir şey yok. Sonuç olarak ben de 5 tane pil eksikti. Şimdi 5 tane pil eksiğini nasıl yapacağım? İşte gidip bu pil benim önceki pillerim neyse aynı pilden kullanmam gerekiyor. Ya bu tavsiye edilen bu. Varıp da farklı pil de kullanabilirsiniz. İşinizi görür ama bunun en hani doğrusu diye şey yapıyorlar. Aynı pil olması gerekiyor diyorlar. Çünkü sizin bu kullandığınız pillerin içindeki miliamperi olsun. Ondan sonra gösterdikleri dirençler olsun. Bunun iç dirençleri var. Voltlar olsun vesaire. Bu gibi değerler. Ondan sonra C değerleri var mesela. Yanlış bilmiyorsam tabii ki de bilenler eksik olan kısımlarımı, yanlış olan kısımlarımı yorumlarda düzeltsinler. İşte C değerleri en fazla bir akım bir çekişte en fazla kaç amper verir? Mesela bunun değeri 5C'dir. Öbürkünün senin alacağın değer 12C'dir. O yüzden bu da farklılaşabilir. Bunun gösterdiği sonuçlar ile onun gösterdiği sonuçlar, tepkimeler farklıdır yani. O yüzden tavsiye edilen siz hangi pil kullanıyorsanız, hangi özelliklerde pil kullanıyorsanız aynı pilden almanız. Farklı bir pilden almanız, farklı bir pilden değil. Oysa mesela burada bakın birçok veya farklı farklı sitelerde de var. <clears throat> Birçok pil var. Çin'den oradan buradan sipariş verebilirsiniz. Ama işte dediğim gibi bunun gösterdiği sonuçlar ile tepkimeler ile onun gösterdiği, benim kendi pilimin gösterdiği şeyler farklı olduğu için bu sefer bataryamın içinde dengesizlik oluşturabilir, sıkıntı yapar.